Dört tarafı sularla kaplı bir yerde düştüm işte, düştüm öyle bir derde. Zaman, zaman değil, mekan, mekan. Uyur gezer günler, geceler öyle bir yer ki ne rüya ne gerçek gördüğüm. Deniz uzak değil ama ben uzağım, ben uzağım nedense ona. Öyle derin bir uykuda, öyle derin bir uykudan uyanmış, bakıyorum etrafıma. Başımda korkunç bir ağrı, yani zindanımdayım uyanmamacasına. Kalkmalıyım ama saat kaç, günlerden ne, yılın hangi mevsimindeyim? Denize gitmeliyim koşarcasına, konuşmalıyım dalgalar susmadan. Dermanım yok, yok. Kışım gelmiş kışım, kuru dallara tutunamadan. Etrafımda kaçışan boşluklara düşüyorum. Üşüyorum çok. Ak saçlı ağaç, ak saçlı ağaç, dallarını sark ne olur köşe bucak. Kıvrıl, sola dön, sonra sağa, sonra, sonra ben de bilmiyorum. Az git, uz git, dere tepe düz git, yollarına kuruyan yapraklar. Belki ben de bulurum, belki doğrulur tutunurum, belki kurtulurum düştüğüm çukurlardan. Kuru gölgene de sığınırım belki. Yoruldum düşmelerden, dizlerimin bağı çözük, acizim anla. Ve senden daha kuruyum, inan ki kırmam, kıramam dallarını. Halimden anlayan tek. Ne yapsam, ne yapsam kapılar yüzüme kapanıyor. Yollar damar damar tıkanıyor, ne yapsam? Ben neredeyim sahi? Denizle buluşacaktım, konuşacaktım oysa. Artık aşka batmayacaktım, aşka aşkla bakmayacaktım, yanmayacaktım, yanmayacaktım hiçbir şeye, hiçbir.
Sözleri maziye kaptırdım. Gözleri, gözleri ah ah. Gözlerimin gerisinden fışkıran damlalar çöle değil. Feryatlarım kıyılarda, kıyılarda sis değil, buhar değil. Uyuyup kaldım kuş tüyü yatağımda. Dikenleri battı ama yine de, yine de uyanamadım. Uyanamadım yıllardır, yıllardır uyur gezerim. Boşluğunda derin kuyuların, zindanında uykuların, anaforların. Yosun yeşilli sabahların davetindeydi sabah. Oysa şimdi yaz, sabahlarda tasa. Kayboldum kendi zindanımda, kayboldum bitimsiz uykularda. Oysa, oysa kendimi bulacaktım gözlerinin çukurunda. Kendimi bulacaktım düş kuyusunda. Düş kuyusunda kayboldum, kayboldum. Şiir ve yorum Ayşegül Dinçbaş.